Merhabalar. Bugün göğüs duvarı deformitelerinin en sık grubu olan pektus deformitelerinden bahsedeceğiz. Pectus excavatum, pektus hastalık grubunun en sık görülen deformitesi. Sternal depresyon olarak tanımlanabilir. Prevalansı binde 4'tür. En sık görülen deformite olduğunu belirttiğim üzere 300-400 canlı doğumda birdir. Mevcut olan elimizde datalar sıklığı ile ilgili böyledir. %40 aile hikayesi mevcut olup %25 skolyoz eşlik etmektedir ve %2,8'de Marfan sendromunun eşlik ettiği bir hastalık grubudur. %18'de marfanoid bulgular dediğimiz uzun boylu, ince, ekstremite uzun olan bireyler genellikle karşımıza çıkmaktadır. Simetrik ve asimetrik olabilir. Zamanla progrese olduğu da tespit edilmiştir. Özellikle pubertede, ergenlikte progrese olabilir. Bir diğer deformite pectus carinatum, güvercin göğsü olarak de adlandırılır. Bu sternal protrüzyon olarak karşımıza çıkmaktadır. 1000 canlı doğumda birdir. %30 aile hikayesi mevcuttur. Fakat elimizde mevcut olan data diğer pectus excavatum'a göre daha azdır, sıklık daha az olduğu için. Simetrik veya asimetrik olabilmektedir. Pectus excavatum'dan daha seyrek olduğunu belirtmiştim. %20 skolyoz eşlik etmektedir. %5 de doğumsal kalp anomalileri eşlik etmektedir. Aynı pectus excavatum'da olduğu gibi pectus carinatum'da zamanla progrese olabilir. Özellikle puberte bu konuda önem taşımaktadır. Bir diğer deformitemiz de son yıllarda pectus deformitelerinin tedavi için başvurmasında merkezlere artış olmasından dolayı ortaya çıkan pectus arcuatum dediğimiz deformite tipidir. Bu kondromanubrial pectus carinatum olarak da adlandırılır literatürde. Manubriumun protrüde, sternal korpusu deprese olduğu bir deformite tipidir. Nadir bir deformitedir. Minimal invazif cerrahi için uygun değildir ve açık cerrahi ile tedavi edilen tek tipidir. Konjenital göğüs duvarı deformiteleri kardiyopulmoner rezerv pektus hastalıklarında çoğunda korunmuştur. Psikososyal problemler ağırlıklı olarak karşımıza çıkmaktadır ve cerrahi endikasyon genelde kozmetiktir. Ancak deformite puberte döneminde ve prepuberte döneminde sosyal ve psikososyal sorunlara neden olduğundan dolayı çocukların gelişiminde, psikososyal gelişiminde negatif etki etmektedir. Pectus excavatum, carinatum ve arcuatum için klasik onarım tekniği Ravitch sternoplastisidir. Doktor Ravitch tarafından bulunan bu cerrahi metot yıllardır son 20 yıla kadar kullanılan, tercih edilen cerrahi metoduydu.
Ancak gerek insizyon büyüklüğü gerekse yapılan işlemin daha brutal olmasından dolayı yıllarca bu deformite sahiplerinin, hastalarımızın tedavi için başvurmada bir engel teşkil etmekteydi. Korkutmaktaydı hastalarımızı ve doktorlar da bu büyük cerrahi yapmakta çekiniyorlardı. Kozmetik problemin ağırlıklı olduğu bir deformitede insizyonun büyük olması pek mantıklı gelmiyordu doktorlara. Daha sonra 1900 yıllarda, 1980'li yıllarda daha doğrusu Doktor Nuss'ın keşfettiği minimal invazif yöntem olan Nuss prosedürü, yani MIRPE cerrahisiyle bütün oyunun rengi değişti. Minimal invazif bir şekilde tedavi edebildiğimiz için kapalı ameliyatla, torakoskopik ameliyatla, kamerayla hastaların başvuru oranları arttı. Başarı yüzdesi, ameliyat kolaylığı hem cerrahların hem de hastalarımızın başvuru oranında artışa neden oldu. Keza pectus carinatum için de minimal invazif onarım tercih edilmeye başlandı. Bunda da Abramson prosedürü dediğimiz prosedür geliştirildi. Doktor Abramson tarafından Arjantin'den 5-6 yıl sonra Nuss ameliyatından. Bu da hastaların tedaviye başvurma oranlarında artışa neden oldu. Açık cerrahi tedavi dediğim bu. Gayet büyük bir insizyon. Akciğer naklinde kullandığımız insizyona benzeyen bir insizyonla yapılıyor. Ve bu kozmetik nedeni de ağırlıklı olan bir ameliyatta kozmetik bir insizyon problemi neden olduğu için bahsettiğim üzere tercih edilmekte gerek doktor gerek hastalar tarafından pek popüler olmuyordu. Şimdi tedaviye biraz daha girdiğimizde pectus excavatum için ideal tedavi dediğimiz gibi minimal invasif cerrahi. Yani Nuss prosedürü. İdeal yaş 10 ile 16 arası. Temel mantık olarak retrosternal metal bir bar ile göğüs duvarının yeniden şekillendirmesi temeline dayanıyor. İllüstrasyonda da gördüğünüz üzere iki küçük insizyondan bir metal alaşımlı bar geçirilerek sternum eleve edilerek bu göğüs duvarının sternumun çöküklüğü tedavi ediliyor. Rezeksiyon yok. Çok küçük insizyonlar kullanılıyor. Bahsettiğimiz büyük ameliyata nazaran çok daha minimal invazif ve kozmetik olarak da daha avantajlı. Barları hastada 2-4 yıl arasında deformite tipine göre tutup daha sonra bu barlar ikinci bir ameliyatta aynı insizyonlar kullanılarak daha küçük bir cerrahi ile çıkarılıyor. Burada bahsettiğim bir örnekten bahsediyorum. Göğüs duvarında deformiteyi görüyorsunuz. Oldukça belirgin. Yatınca daha belirgin olmuyor ama yandan veya farklı açılardan belli olabiliyor. Operasyon süresi ortalama 60 dakika. 20 ile 180 dakika arası değişkenlik gösterebiliyor. Hastanede kalış süresi de 4 gün ortalama ama artı eksi 1,5 günde de hastalar taburcu olabiliyor. Hasta memnuniyeti 95'ler, 96'larda yüzde. Burada en büyük problem hastanede yatışta ağrı problemleri oluyor ama artık hasta sayımızın artması, tecrübemizin artması dünyada bunlarla birlikte ağrıya da epidural anesteziden tutun, hasta kontrolü analjezi, hatta krayo analjeziye kadar birçok yöntemle bu ağrının da yönetimi çok güzel olarak yapılmaktadır.
Burada birkaç örnek göstereceğim size. Burada gördüğünüz gibi 16 yaşında bir erkek hastanın deformitesi tek barla düzeltilmiş ve dramatik bir değişiklik var. Burada da yine bir kadın hastamız 20 yaşında, biraz daha kompleks bir deformitesi var. 2 barla ve 2 küçük insizyonla deformite normal hale getirilmiş göğüs duvarı. Daha ekstrem vakalar 3 vakayla gördüğünüz gibi 19 yaşında biraz daha yaşı ileri bir hastamız. Çok derin ve zor bir deformitesi var ve 3 barla düzeltilmiş. Tekrar yine bir 25 yaşında bir hastamız yine 3 barla kompleks bir deformite minimal invaziv yöntemle düzeltilmiş. Bu da geçtikçe, tecrübemiz arttıkça çeşitli farklı teknikler, bu da çapraz teknik, bununla ilgili yazılarımız ve literatürde bir sürü yayında da her geçen gün bu teknik de geliştiriliyor. Burada da 15 yaşında bir erkek hastamız farklı bir deformiteyle çapraz bar yöntemiyle düzeltilmiş. Karinatum güvercin göğsünde olay nedir? Abramson prosedürü bahsettiğimiz üzere. Burada olay biraz daha farklı. Göğüs duvarı dışa doğru çıkık olduğu için hastaların daha belirgin olması ve sosyal yaşamda daha muzdarip olduğu bir alan. Çünkü giydikleri kıyafette o deformite, dışarı çıkıklık belli olabiliyor. Tişört giymekten çekiniyorlar, dar şeyler giymekten çekiniyorlar ve bu yüzden sosyal olarak daha çabuk tespit edilen bir deformite. Burada bizim kullandığımız bir basınç yöntemi var. Erken yaşta yakaladığımızda göğüs duvarı ve kartilajlar, kemikler daha flexible oluyor ama ileri yaşlarda bu gitgide matüre oluyor kemik yapı. Biz de bir ölçüm sistemi geliştirdik kendi bulduğumuz bir yöntemle. Basıncı, düzeltme basıncı 19 PSI'ın altında olanlarda cerrahi dışı tedavi, 14-25 olanlarda minimal invazif cerrahi ama 25'in üstünde, yani gerçekten rigid göğüs duvarında ise açık cerrahi mecburen gitmek durumunda kalıyoruz. Böyle bir algoritmamız var tedavi sınıflandırmasında cerrahi olarak. Abramson prosedürü nedir? Nuss prosedüründen esinlenerek Doktor Nuss'un Amerika'da geliştiğinden sonra 2002 yılında Arjantin'de Doktor Abramson tarafından geliştirildi. Aslında aynı prensiplerle tam tersi mantıkla ilerlenildi. Yine küçük iki insizyondan barı presternal, sternum önüne koyan bir barla ve daha sonra kaburgalar ve göğüs duvarına sabitlenerek uyguladığı basınçla sternumun deprese edilmesi ve normal yerine gelmesi sağlandı. Burada fark olarak intratorasik, toraks içine girilmiyor, toraks dışında çalışıyor ve bar maksimum 2 yıl tutulduktan sonra barı çekiyoruz. Operasyon süresi burada da ortalama 60 dakika ama biraz daha uzun 120-130 dakikaları bulabiliyor bazı vakalarda. Biraz daha cerrahi teknik olarak zaman alan bir operasyon. Genelde yüksek olasılıkla herkes bir bar kullanıyor. Herhangi bir diren yok. Hastanede kalış süresi ekskavatum hastalarına göre biraz daha kısa. 3 gün, 3.7 gün ama 18 güne kadar yatan hastalarımız da mevcut. Hasta memnuniyeti 95.6'larda. Burada 15 yaşında bir karinatum hastasını görüyorsunuz. Ciddi bir deformite var dışarı doğru. Evet, iki tane küçük insizyonla bu deformite düzeltilmiş.
Bir başka örnekte 15 yaşında bir erkek hasta, cidden dışarı doğru protrüde bir sternum var. Yine küçük bir insizyon ve tek barla düzeltilmiş. Bir diğer antite de mix deformiteler. Bunlar karinatum, yani güvercin göğüs ağırlıklı olup aynı zamanda excavatum komponentleri de var. Bunlarda da her iki barı koyarak mix type deformite olarak adlandırıp her iki barı da kullanarak, her iki tekniği de kullanarak düzeltebiliyoruz. Hasta sayısı arttıkça deformite çeşitliliği görmekte artış sağlandı ve bunlara uygun tedavi teknikleri, cerrahi tedavi teknikleri geliştirildi. Cerrahi dışı teknikler son 10 yılda hasta sayısı arttıkça cerrahi dışı tedavi metotlarında da bilgi artmaya başladı. Bunlardan excavatum yani kunduracı göğsünde vakum tedavisi, karinatum güvercin göğsünde de ortez tedavisi şu anda çok sıklıkla çeşitli eksper merkezlerde kullanılmakta. Excavatumda vakum tedavisi nedir? Simetrik deformitelerde erken yaşta yaslanınca, özellikle taramada çok önemli bu. Erken yakaladığımızda cerrahi dışı tedaviyle hastaları daha kolay ve daha invazif, daha doğrusu hiç invazif olmadan tedavi edebiliyoruz. 2 santimin altında olan deformitelerde daha etkili. Yaşa ve deformite tipine göre değişik tip ve boyutları mevcut. Burada protokollerimiz var. Hasta sabah ve akşam yatma, sabah kalktıktan sonra akşam yatmadan 1 saat bunu uygulayarak kendi deformitesine uygun basınçla ve doktoru kontrolünde takiplerini uygulayarak takip ediyoruz. Ve burada birkaç örnekle göstereyim. Yüz güldürücü sonuçlarımız var. 14 yaşında 1 yıl vakum tedavisiyle daha demin cerrahi tedavi olmuş hastaya benzer bir deformitenin düzeldiğini görüyoruz. Yine bir başka örnek bahsettiğim yine kompleks bir deformite, daha demin gösterdiğim cerrahi tedavilere benzer bir deformite 11 yaşında 10 ay sonra vakum tedavisinde düzeldiğini görüyoruz. Yine bir vakum tedavisi, yine bir kompleks deformite 7. ayda düzeldiğini görüyoruz. Karinatum'a geçtiğimizde de ortez tedavisi. Bu da güvercin göğsünde cerrahi dış tedavi. Cerrahi uygulanamayan hastalarda göğüs duvarı yumuşak ve daha demin bahsettiğim algoritmadaki 14 PSI basıncı altında olanlarda tercih ettiğimiz bir tedavi metodu. Özel yapılan, hastaya özel yapılan ortez belirli bir süre kullanılıyor. Belli bir protokol çerçevesinde. Burada da örnekleri göstereceğim. 15 yaşında bir hastamız, erkek hastamız 3. ayda çok ciddi, daha demin cerrahi tedaviyle tedavi ettiğimiz bir hastaya benzer bir hastamız düzeldiğini görüyoruz. Burada yine 13 yaşında bir hastamızın 3,5 ay sonra ortez tedavisine yanıtını başarılı bir şekilde görüyoruz. Burada yine 12 yaşında bir erkek hastanın kompleks deformitesinin 10 ay sonunda düzeldiğini görüyoruz.
Burada önemli olan cerrahi dışı tedavilerde hasta uyumu ve doğru hastanın seçimi. Tarama programı çok önemli. Dediğim gibi erken yaşta tanı konulduğunda kemik ve kartilaj matürasyonunun tamamlanmadan yumuşak bir göğüs duvarında ergenliğe girilmeden tespit edildiğinde tedavi şansı çok daha yüksek. Gerek cerrahi gerek cerrahi dışı ve cerrahi dışı tedavide de şansımız artıyor. Erken tanı konulduğunda psikososyal etkilerin kalıcı olmasını önüne geçiyoruz ve minimalize ediyoruz bu etkiyi. Eşlik eden hastalıklar bu tanı ve tedavide taramada tespit edildikten sonra daha kolay tanı alıyor ve ciddi bir sonuçlar doğurmadan yönetimi daha güvenli oluyor. Tarama sayesinde ailelerin bu süreçte bilgilendirilmesi ve bunun yönetiminde ailelere destek konusunda çok büyük bir artı sağlayarak sağlıklı bir şekilde ilerlenmesi sağlanıyor. Biz tarama programında belli bir hasta, hangi hastanın yönlendireceği, hangi hastaların ilgili merkezlere teşvik edilmesi, refere edilmesiyle ilgili bir algoritma tasarladığımızda sorulması gereken sorular var. Burada önemli olan hekim bir deformite tespit edip bunun ilgili doktor tarafından görülmesini talep ediyorsa direkt yönlendirebilir. Burada herhangi bir şeyimiz yok, engelimiz yok. Bu zaten bizim oluşturduğumuz puanlama, skorlamanın ayrı bir yer olarak direkt gönderme hakkı doktora her zaman oluyor. Ama şüpheli durumlarda veya taramada sorulması gereken sorular nelerdir derseniz, çocuğunuzun göğüs kafesinde çöküklük ya da çıkıntı fark ettiniz mi? Çocuğunuzda ergenlik döneminde göğüs şeklinde belirli bir değişiklik fark ettiniz mi? Ailede benzer göğüs yapısına sahip birey var mı? Bahsettiğim üzere %40'lara varan bir aile öyküsü var. Çocuğunuz semptom sorgulamasına geçtiğinde çocuğunuzun fiziksel efor sırasında örneğin koşma, merdiven çıkma, top oynama gibi durumlarda göğüs ağrısı, çarpıntı ya da nefes darlığı yaşanıyor mu? Bu genelde çocuklar ve aile tarafından biraz atlanabiliyor. Çünkü çocuk sürekli koştuğu ve yorulduğunu ne zaman bilmediği için tespit edilemiyor ve bunun sorgulanması önemli. Çünkü böyle bir durum varsa direkt yönlendirip cerrahi endikasyonu semptomatik olduğu için cerrahi endikasyonu direkt gerçekleşiyor ve hasta ameliyat hak etmiş duruma geliyor. Çocuğunuzda duruş bozukluğu, kamburluk ya da omuzlarda asimetri fark ettiniz mi? Çocuğunuz nefes alıp vermede zorluk, özellikle derin nefes alırken güçlük yaşıyor mu? Psikososyal etkilerini sorguladığımızda çocuğunuz göğüs şekli nedeniyle utangaçlık, kaygı veya sosyal ortamlardan kaçınma yaşıyor mu sorularını sorduktan sonra 3 veya daha fazla evet eğer alırsak cevap olarak ilgili merkeze yönlendirilmesi gerekiyor. PEKTUS merkezine, PEKTUS'la ilgili doktora. Ama dediğim gibi hekim deformiteyi tespit edip yönlendirilmesi ve araştırılmasını istiyorsa direkt bu sorular olmadan da, bu skorlama olmadan da yönlendirebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.